Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci Aşkindan yeni yeni paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Güzel oyuncu Özge Yağız ve yakışıklı sevgilisi Gökberk Demirci'nin muhteşem set ve set dışı paylaşımlarını sizlerin sunumuna, beğenisine hazırladık. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler.